Evet, merhabalar. Bugün karşınızda pek mutlu değilim açıkçası. Bugün Özdebir TYT'ye girdim ve evet, uzun zaman sonra girdiğim en kötü deneme sınavı buydu. Yapamadım. Odağımı kuramadım. Türkçe zaten felaket geçti. Türkçe bitti, sosyale geçtim. Sosyal ortalamaydı. Sonra fene geçtim. Fende güzel sorular vardı. Feni ben rahatlıkla yaptım. Ama abi matematik. Matematik ilk önce geometriden başladım. Geometriden başlayıp 10 sorunun 8'ini yaptım. Ya zaten geometride olmasaymış bu sınavda patlamışım ben. Yazık yani halime. Abi ilk 10 soruda inanılmaz uğraştım. İnanılmaz bir zaman kaybı oldu. Bu zaman kaybı beni telaşa sürükledi. Bir de ben çok zaman kontrol ediyorum. Yani saate bakıyorum durmadan. Saat kontrollerinde böyle gitgide hani normalde çözmem gereken zamandan hep geriye düşmeye başladım. Geriye düştüm, telaşlandım. Telaşlandığım için daha da kafam karışmaya başladım ya. Mesela şu bir tane makine sorusu vardı. AB makinesi. O soru beni yedi bitirdi. O soruda bir tane işlem hatasıyla böyle yüzlerce kez uğraştım belki de. Yüzlerce demek abartma oldu ama 10 kez falan uğraştım. O da çok zaman yedi. Diğer problemlere zamanım kalmadı. Birkaç tane problem çözdüm ve ben ilk defa matematikte 30'un altında bir işaretleme yaptım. Hatta zaten normalde 30'un altı nete düşmüyorum yani. TYT matematikte düşmemeye çalışıyorum. Hatta düşmüyorum da yani. Bu yüzden de açıkçası moralim biraz fazla bozuk. Bu beni biraz kötü etkilediğini söyleyebilirim. Yani tadımı kaçırdı. Uzun süre sonra böyle bir şey olması ister istemez insanın moralini bozuyor. Sonra tabii iyi tarafı da şöyle, yarın AYT'yi yiyeceğim. Yani yemem lazım. Yani moralimin yüksek olması için AYT'de mükemmel bir şekilde ilerlemesi lazım. Onu da artık yarınki videoda görürüz. Nasıl yapacağım, nasıl geçecek. Umarım bari AYT güzel geçsin. TYT ile yani geçen çözdüğümüzdeki gibi Arap atı gibi bu sefer Arap atı değil direkt en başından beraber çok iyi olurum umarım diye düşünüyorum. Geometriden başlayacağım. Ya zaten geometriyi hallettikten sonra benim geometrim kötüydü. Ondan sonra geometri hallettim. Geometri hallettikten sonra geometriden başlamaya başladım. Feni bitirdikten sonra direkt geometriye giriyorum. Neden? Çok hızlı netler geldiğini düşünüyorum ve hızlı da çözüyorum. Ondan sonrasında işte geometriyi çözüyorum. Trigonometriyi çözüyorum. Trigonometri bitiyor. Aslında ben şey yapıyorum yani matematiğin sonundan başına doğru gidiyor da diyebilirim. Öyle gidiyorum. Çünkü bence ilk 10 soru sınavın en zor sorularını belirleyen sorular orada o yani. İlk 10 soruda eleyici soruların hepsi orada olduğunu düşünüyorum. Zaten çözdüğüm denemeleri göstersem size hep şöyle hani yanlışlar gelirse ilk 20 soruda yanlış var. 20 sorudan sonra maksimum bir boş ya da bir yanlış çıkar. Ama ilk 20 soruda ya hem yanlışlarımın hepsi orada oluyor hem boşlarım da orada oluyor. İlk 20 de demeyeyim, 15 diyeyim.
Öyle bir durum var. Bakalım yani Özdebir öyle geçti. Yarın da AYT'sine gireceğim. Umarım yarın güzel geçer. Yarın yine karşınızda olacağım. Öyle kendinize iyi bakın.